Katman shitpost, post derleme altı. Aa sıçtınız ben kaçar. <laughs> ne oldu lan? Banman yok değil mi amına koyayım? Ban yok değil mi? Ban yok ama e, kendi kendini soyutlayacaksın bir süre yani öyle söylüyorum öyle bir <laughs> ekip yapmışlar. Bir de başlıyaydı. In 2077 they voted my city the worst place to live in America. Main issues: sky-high rate of violence and more people living below the poverty line than anywhere else. Was Yunus huh? Neyse kazanan yine top oldu bir de oldu kuantum oldu. <gülüyor> <gülüyor> Bitmiyor kanka. <laughs> Ben buna koyayım ya. Bu Eray neden Instagram'dan video izliyor? <laughs> ya bu insanlar neden Eray izliyor ya? Ya ne oluyor oğlu? <laughs> deli kanka bu deli. Abi bu amına koyayım ya. Amına koyayım. Ne ne oluyor? Videonun adına bak lan. Call of the çocuğu. Şiir okumalisi yapılmamış bir yayın bile varsa. You die for that. nerede neray Kanka Yunus bak. Efe ailesini arkana almak istemezsin kardeşim. <laughs> de. Arkana değil mal. Oğlum, öyle. Arkana değil ama. oluyor <Orkana gülüyor> ya bu geri zenginelik. <laughs> <laughs> arkana alırsa iyi bir şey oluyor oğlum. <laughs> He yeah, ben geri ona kötü bir şey zannediyorum. Karşına karşına. Yunus kerme. bir şey şimdi de. bu çok acıktı kanka. Bu bunu izle. İzleyeyim harbiden. Hadi gidiyorum. Sağ Korkuyorum yani? <laughs> Alkol kullanıyor musunuz? Hayır Sigara kullanıyor musunuz? Hayır Kumar oynuyor musunuz? Hayır Peki kötü bir alışkanlığımız var mı? Bak. Ama... Nedir peki? <laughs> Oğlum ne yapıyorsun ya? so funny look at her pop, that booty küçükken dünya sanardım büyüdük ki tek renk kahverengiymiş ay bize kulaklığımı değiştiriyorum <laughs> Ay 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 Arkadaşlar bu arada BBL Akademi başvuruları devam ediyor mu? Sayın dostlar. Attın mı Eraycığım sen? Ben attım. he he Şöyle bir formu yeniden çete atalım arkadaşlar. Instagram'dan vesaire paylaşmadan önce bir Twitch izleyenleri e, yayında görenler falan bir oradan